Tamam.
300.
Abicim buna kadar?
50 lira.
Buna kadar?
200.
Ne yapıyor ikisi?
300.
Sevgiliniz olsaydı telefonda ne diye kayıtlı?
Telefonda mı? Düşünüyorum bir dakika. Telefona sevgilim.
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda ya da babanız?
Anneniz kime?
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda?
Beni mi? Oğlum diye.
Hayır, sizin telefonunuzda ne diye kayıtlı?
Telefonda. He. Sevgilim mi?
Anneniz sizin telefonda ne diye kayıtlı?
He tamam. Dur, tamam anladım. Annem.
Babanız ne diye kayıtlı?
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and that's
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Kardan adam yapabiliyorum.
Eskiden ağlardım, güldüm şimdi sakallandım.
Keep an eye on that right hook, folks. Boy, Kenny, I can only imagine what the people inside this virtual call must be thinking. Whoa! Out! Frankie has hit the floor! Unconscious! What a punch from Bruno Cappelozza. Lights out!
Senden var ya sıkıntım var ha. Sen amına koyacağım ha. Karşıma çıkma, seni s**eceğim.
Oğlum senden problemim var ha. Senden mevzum var. S**eceğim ha seni.
Hit it, hit it, hit it, hit it, get it, get it, get it, get it, ow, ow.
Miko. Oh, nggak ada sih. Tadi mana, Jir? Oh, iya, Miko, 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 Miko. Miko, Miko. Eh, kucing bodoh. Wah, gede banget.
Ah! Miko, Miko, tangkap Miko! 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 Tangkap dia, Miko! Ah, Miko, Miko! Ah, Miko! Miko! Wow, wow, Miko! Tangkap Miko!
Oğlum! Efendim anne. Efendim. Efendim anne. Efendim. Anne efendim. Anne efendim. Anne. Anne. Neredesin? Efendim. Efendim. Efendim anne neredesin? Çay koydum, içecek mi? Yok ya, yok ya.
Enflasyonla mücadele Part 2 videosuna hoş geldiniz. Ekmeği 3 çeyrek formunda kesiyoruz. İçinin hamurunu çıkartıyoruz. Daha sonra hamurumuza tuz, pul biber, kekik, salça ve biraz da su ekleyip hamurumuzu bir güzel yoğuruyoruz. Elimizde köfte formu verdikten sonra tavamızı margarin ile yağlıyoruz. Yağladığımız tavaya köfteleri koyup bir güzel kızartıyoruz. Mükemmel bir tarif oluyor. Çok uygun fiyatlı. Porsiyonunuzu küçültmeden ekmek arası ekmek yiyebilirsiniz. Senin devam için takipte kalın. Afiyet.
It's my birthday! <laughs> Ta-da!
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Bariyer kuruldu.
Nasıl öldün ya?
Spike B'de düştü.
Cinet eli alsın, chat'teki herkes Bahama'ya. Benden.
Şu an çok tehlikeli bir durum.
Ne oluyor lan, sikerim belanı! Lan! Hayır!
Herkes herkesi bu duvarı kıracaklar. Spike'a doğru yönelecek bir headshot. Burada bir başka headshot gelecek, kullanmak istedi. Belki de bir ace clutch geliyor Sinet. Arkadaşını kurtarabilmesi zor. Reis açtı.
Aman yarabbim.
Oh, go long, go long.
He's cheating! He's cheating!
It's with Roberto Firmino. Now, can he deliver accurately? Speculative effort here. Oh, that is a goal from long range. He won't soon forget. Absolutely right out of the top drawer.
Let's have a look at this replay. Caught the keeper on his heels, and this is why. Short back lift, great strike, takes everybody by surprise.
We trappen weer af met een stand van 3-1. Kijk eens, wat een afschuwelijk vernietigend schot dit. Hangen en is er nog een
Exzellentes Dribbling, klasse Szene. Volley genommen. Sensationelles Tor. Was für eine Szene, was für ein...
Saçların çok güzel, buradan bir tane küt atayım mı?
At.
Attım.
Niye gülüyorsun ya?
Çok güzel kestim ya.
Niye kestin?
Baksana ama şuna bak. Bakayım.
What are you going to be, do you think, when you grow up?
A farmer.
Oh, have you ever lived on a farm?
Yeah.
How do you milk a cow? What's the first thing you need to milk a cow?
A cow.
Ayrılık, gözün ayrılık. Bu ne lan kardeş? Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş.